Hanımlar beyler, bir bahar sabahından herkese günaydın. Yol Radyosu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık havalar çiçek gibi duruyor. Yine böyle sürekli clickbaitleri görüyoruz tabii. Kar geliyor falan yazıp ha siktir yine mi kar geliyor diye tıkladığımız, ama Iğdır'ın yüksek kesimlerine yağacak kar Nisan ayında etkili olacak diye böyle haberler var. Ya da işte Antarktika'da kar yağacakmış. Ha siktir. Böyle garip garip bizi içine çeken haberler var. Çünkü saçma sapan zamanlarda saçma sapan mevsimler yaşadığımız için artık her şeyi tıklar olduk. Ulan gerçek mi acaba falan diye. Eskiden yemezdim ben bunları. Ama artık bir yiyorum. Bir de tabii bu kulaktan kulağa yayılma da var ya bu durumda. Mesela onu tıklamıyor. Şimdi annem onu tıklamıyor. Tamam, orada N T V'yi görüyor. Atıyorum Facebook'tan bakıyor şimdi. Orada N T V'yi görüyor. N T V'nin altında kar geliyor yazıyor. Annem ona tıklamıyor. Onun için bir Facebook gönderisi ve telefonda bana diyor ki Barış kar geliyormuş. <laughs> Ya anne nereye kar geliyormuş? Geliyormuş. Yani bir de bu böyle yayılıyor. Ya da işte annem hadi bende tıkanabiliyor bazen bu bilgi. Ama işte teyzemi arıyor. O işte kuzenimi arıyor. Böyle kendi aralarında konuşurlarken hep bir kar geliyor muhabbeti başlıyor ve büyük bir kısım <laughs> bizim sülalenin kar geleceğine falan inanıyor. O yüzden bu haberler bizi mahvetti. Şimdi bugünün asıl konusu olarak belirlediğim bir şey var. O da şu. Motosikletler üzerindeki motosiklet fiyatını arttıran ya da bir pazarlama argümanı olarak sunulan ama bence bir boka yaramayan şeyler. Mesela başlıyorum. Şu araç sürücülerinin kökenli bir şey bence bu. İşte trip A, trip B. Tamam mı? Mesela bunu motosikletini dinlerken sana anlatıyor satıcı. Diyor ki abi diyor trip A var, trip B var, istediğin gibi. Bak on dört bin kırk iki kilometre olmuş. Daha trip A nedir, trip B nedir? Neden ben buna basılı tutup da iki benzin alımım arasında kaç litre benzin yaktım görüyorum? Bilmiyorum. Ya ben buna neden ihtiyaç duyuyorsunuz onu da bilmiyorum. Yani sonuçta Hani atıyorum şimdi aldık şeyi, ee, benzini koydun abi bir depoyla, şu an hani kolay hesaplayalım diye şey yapıyorum. E, düz rakam söyleyeceğim. Bir depoyla gittin yüz kilometre. Tamam. Ertesi benzin almandan da bir depoyla gittin doksan kilometre. Ne yapacaksın şimdi? Teknik servise mi gideceksin yani? Motosiklet servisine, tamirciye mi gideceksin? on kilometre az gittim bu sefer. Niye böyle oldu mu diyeceksin. Lan demek ki hafif daha gaz açmışsın. Yani bu ikisini hesaplamak ve bu kadar da şeye düşmeyi ben anlayamıyorum gerçekten. Yani niye bu işte abi benzin alır almaz trip B'ye basıyorum, bakıyorum kaç kilometre gitmişim. Niye lan? Niye yani? Bunu anlamıyorum. Bunu da bize para olarak iteliyorlar bak, haberin olsun. İkinci bir nokta da şu yol motosikletlerine işte mesela N C'de de var. Traction kontrolü, yani çekiş kontrolü açma kapama sunuyorlar. Hani ya şunu alan adam bana bir tane N C kullanıcısı çıksın. Bak uzun süreli N C kullanıcısı diyorum. Bunun da nedenini anlatacağım birazdan. Uzun süredir N C kullanan bir tane şöyle düzgün bir insan çıksın bana desin ki abi traction kontrolü kapatmak gerekiyor bazen. Yine aynı rakam veriyorum. on dört bin kırk iki kilometredeyim. Yok lan bu today'miş. Bir dakika. Bak şimdi o kadar bilmiyorum ekranı. on dört bin yüz altmış beş kilometre demişim. on dört bin yüz altmış beş kilometredir. Ben daha hiç traction kontrolü kapatmadım. Ama bana bu fiyatın içinde ittirildi. Yani traction kontrol olsun. Tamam mı? Ama bunu açma kapamaya şuraya tuş koymuş adam traction kontrolü. Daha bir kere basmadım şu tuşa. Niye kapıyorum ya ben traction kontrolü? Şimdi şey olur bak, ona okeyim. İşte ne bileyim C R F alırsın ve C R F ile yapacağın şey işte düz duvara tırmanmak falandır. Ya da çamura gireceğim abi ben falandır. Güç kesmemesi lazımdır. Vesaire vesaire. Arazi için alıyorsundur motoru, eyvallah. Ama sen şu motosikleti orta sınıf yol endurosu soruyorsun. Bu özelliği koy, açma kapamayı da koyma eğer bana daha ucuz olacaksa.
Anladın mı ne demek istediğimi? Yani bu ekstra bir maliyetse, yani şu ekstra işte kablosu, işçiliği, işçiliği bana üç yüz lira para tutuyorsa üç yüz lira az ödeyeyim ben ya. İstemiyorum şu tuşu. Traction kontrol içinde olsun. Ama bunu açıp kapatma, daha bir kere kapatmadım. Gereksiz. Kullanmadım yani ben böyle bir tuşu. Şu yandan gelen bir manyak var. Ondan bir kaçayım da. Şuradan temize çıkalım. Rahat rahat muhabbetimizi yapalım. Dangalak beni sıkıştırıyor. Hala geliyor. Trafiğin içine bir atayım ben kendime. Sevgili Torneo. Bir izin verirsen teşekkürler. Ah, kurtulduk. Evet, ne diyorduk? Ha, şu üç yüz liraysa ben üç yüz lira daha az ödeyeyim ya. Arabalarda yapabiliyorsun ya bunu. Hani opsiyonel seçenekler. Şimdi mesela N C'yi ben alırken opsiyonel hiçbir şey yoktu. Her şey tam takım geliyor. Sen sadece istersen üzerine çeşitli eklemeler yapıyorsun. İşte onlar da aksesuar eklemeleri. Orta sehpa al. İşte elcik korumaları al. İşte sırt dayama pedi, çanta takımı falan filan böyle şeyler alıyorsun. Ama bu özellikler de opsiyonel olsa ne tatlı olur. E çünkü ben bunları gereksiz para olarak düşünüyorum. <laughs> Mesela bir şey daha var. E bunu yapmak istiyorum ama neden bununla uğraşayım, zaman kaybedeyim diye düşünüyorum. Bu şey de bizim ekranda işte kontak anahtarını çevirdiğinde oraya bir yazı yazabiliyormuşsun. Hani Ece Barış Yolda'ya hoş geldin falan. İşte Ece Barış Yolda yazsın. Tamam, bir tane içerik hazırlanabilir. Hani Instagram'a atılır. Hani tutulur, anahtar çevrilir. Ekranda Ece Barış Yolda yazar. Paylaşırsın. Hi hi, iki like üç şey de buna da bu kadar zaman neden harcayayım? Bak bir seneyi geçti motoru alalı. Yani bu zamanı hiç harcamadım. Bilmiyorum bile nasıl yapılıyor. Yapıldığını biliyorum. Motosikleti bana teslim ederken demişlerdi buradan da bunun yazısını yazarsınız falan diye. Ama hiç benlik bir durum değil. Yani oraya yazı yazmaya da bunun yazılımı otuz liraysa ben otuz lirayı vermek istemiyorum abi. Gereksiz. Yani bayağı gereksiz.
Böyle şeyler görüyorum. Hani özellikle böyle işte K T M ya da biraz daha böyle nişleşmeye çalışan markalarda iyice boku çıkıyor bu durumun. Yani mesela motorda şöylesin. Geçen nerede gördüm ya? Indiegogo'da falan gördüm herhalde. Hani böyle geleceğe yönelik şeyler falan var işte. Motosiklet aynalarını buradaki kumandadan ayarladığım bir sistem var. Lan ayna işte. Zaten aynayla beraber yaşıyorsun yani. Şunu tut. Kendine göre şöyle yap, ayarla, bırak. Elektronik ayna ayarı. Ha, arabada anlıyorum şimdi. Sağ ayna anasının nikahında. Hani oraya nasıl parmak atacaksın, nasıl ayarlayacaksın? Çok mantıklı bir şey. Kumanda üzerinden ayna ayarlamak da. Lan motosiklette eline atıver bir zahmet mübarek. Nasıl bir şey? Bak mübarek Ramazan'ın ilk günü bu arada. Herkese hayırlı Ramazanlar. Hemen dilim düzelmiş. Mübarekli konuşuyorum. Şunu at ya şeyini. Eline at aynaya. Düzelt. Bunlara ben gereksiz para vermek istemiyorum abi. Motosiklette özellikler opsiyonel olsun. Opsiyonel olsun ki ben kullanmadığım şeylere para vermeyeyim ya. Mantıklı değil mi? Ulan Ramazan diye mi? Niye böyle burası sakin bu kadar? Allah, bayağı yüz yirmi falan kaptırdık gidiyoruz da. Allah Allah. Neler oluyor ya? Şimdi dönünce muhtemelen bir trafik başlar diye düşünüyorum. Orada da trafik başlamazsa iyice şaşıracağım. Derken başladı tabii ki. O kadar da değil ulan. İstanbul burası. Trafiksiz yapamayız. Hop. Var mı sağdan soldan gelen? Şimdi günün ikinci konusu bu mahallenin motosiklet sevdalısı ama bir yandan da şeytan işi diye korkup motosiklete binemeyen ve sürekli bir hikaye anlatan abileri. Bak bu mahallenin bu abilerini her yerde görebilirsiniz. Yani bir kafede de karşılaşabilirsiniz. Sokağın başında da karşınıza çıkabilir. Otoparktan çıkarken yanınıza yaklaşan biri vardır ya. Hani motosiklet kullananlar bunu bilir. Böyle hani açık otoparka vesaire bıraktıysan motorunu, oranın işte bekçisi, o mahallenin abisi orada çayını içerken sen motorun başına gittiğinde bir başına gelir falan.
Hep şu hikayeleri duyarsın. Ya bende de bir yarış motoru vardı. Aa abi ne güzel sen de mi kullanıyorsun diye gaflete düşme. Çünkü arkasından şunu gelir. Ya böyle bir gün tam bu bizim E beşte arkadaşlarla gidiyoruz. Nasıl ama iki yüz kırk iki yüz altmış. Sen o hızda öndeki kamyona bir gir. Uçtum böyle, kamyonun üstünden uçtum. Oha nasıl bir şey olmadı mı abi, geçmiş olsun, o hızla nasıl kaza falan dersen hemen arkasından söylediği müthiş hikayenin gerçekçi dışı olduğunu anlayıp şunu getirir. Abi Allah korudu ya. Valla önde ben şimdi kamyona vurunca kamyonun üzerinden uçmuşum. Ee, önde de tenteli böyle kamyonetler var ya, onun tentesinin üstüne düşmüşüm. Öyle kurtardım ya. Hastanelerde yattım. E abi tente bir şey olmamıştır falan. Yok abi, o hızda tente bile çok acayip. Beton etkisi. Beton etkisi yapıyor. Çok acayip. O yüzden sıkıntı çekiyoruz falan diye böyle anlatır. Sonra da der ki anladım o gün, bıraktım. Şeytan işi. Vallahi çok tehlikeli. Motosiklet çok tehlikeli falan. Hep böyle bir hikaye döner ve bak ortalama hikayeler hep aynıdır. Çok büyük bir kaza yaptım. Ben de yarış motoru vardı. Hani marka model sorsam mesela onu da söylemez. Ya vardı işte böyle hani turuncular var ya, <laughs> Repsol'ler her zaman bu işin kralıdır arkadaşlar. Hani böyle turuncular var ya, onlardan vardı bende. Onunla büyük kaza yaptım. Ondan sonra bir daha Allah korusun. Şeytan işi abi bu, şeytan işi. Valla. Sonra hemen şey gelir. <laughs> Bak şimdi. Bu da çok var. Evli misin? Evet abi ev. Çocuk var mı? Yok. Ha. Çocuk yapınca bırakacaksın. Çocuk abi motosikleti bırakacaksın. Neden abi ya? Ay şimdi çoluk çocuk, şimdi tehlikeli iş bu, anladın mı? Hani babasız büyüme ihtimali falan diye böyle işin, ha çocuk babasız büyüyünce problem. Ama çocuk yokken ne bileyim annem evlat acısı çekince problem değil mi? Ya da işte hanım kocasız kalınca problem değil mi? Nasıl bir anlayış lan bu? Çocuk olunca motoru bırakıyormuşuz. Allah Allah.
Ya Allah aşkına senin derdin ne ya? Ya bu nedir benim bu P C X'lerden çektiğim ya? Bak hareketlere bak bak. Gidiyoruz işte ya. Gidiyoruz yani bak. Hay yorulduğuna değmez lan. Vallahi yorulduğuna değmez. O kadar aksiyon, o kadar hareket. Ya Boğaz'dan geçiyorsun. Dünyanın en güzel şehri. Geç şöyle kenara. Ha, aç vizörü. Açamadım vizörü. Vizörü açamıyorum ha. Çek oksijeni içine diyeceğim de metrobüsün arkasında ne oksijeni? Yine de birazcık arayı açtın mı metrobüste? Ha bak Boğaz havası. Bak etrafına. Sisli bir İstanbul. Çiçek ya. Niye bu kadar kasıyorsunuz anlamıyorum ki. Ya her radyoda benim anlata anlata bitireceğim diyor ya Cem Yılmaz. Anlata anlata bitireceğim ya. Ne zaman Cem Yılmaz kadar etkim olur bilmiyorum ama anlata anlata ben de bu kasarak motor kullananları bitireceğim ya. Tadına varın lan şunun. Yol Radyosu'nun bu bölümünü de kapatalım. İzlediğiniz, dinlediğiniz, radyoya katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Orada da yoklama alacağım. Hoşça kalın.